Merhaba arkadaşlar, ben bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Oyunumuza hemen başlayacağız ama oyunda bir sorun var. Niye olduğunu anlayamadım ama oynanmıyor. Bak giriyorum. Oynanmıyor. İnternet mi kötü? Bakacağım şimdi. Şu anda internetin dibindeyim ama açılmıyor. Niye yani? 4 belki hangi internete bağlı? Bak internetimi göstereyim mi? Dur. Tamamdır. Şu anlık sanırım başardım. Şimdi çok sesli alanlardan geçiyoruz. Şu anlık başka bir 2, 5, 4K'ya bağlandım. Bakayım. 2.5'a bağlandım. Yani açılmıyor. Brawl Stars açılmıyor. Sorunlu. Niye? Çıkış da çıkmıyor. Niye yani? Hadi ya. Heh, açıldı sonunda. Oh be. Yarım saattir açılmıyordu. Başarıyla 4K hız yerine 2.4K hıza bağlandık. Başarıyla tamamladık. Sabahleyin de açılmıyordu da şimdi açtık, güzel. Geç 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 geç. Pıt pıt pıt. Sen de gel, alayım seni. 3. Burada birisi mi var? Yok sanırım. Barley ve Ems yok, Brock'muş. Pıtıt pıtıt pıtıt. Hadi hayır, öl öl öl. Çok az kaldı. Öl, geber geber. Ana, kaç kaç kaç. Dur bir dakika. Gel. Anasını benim orada olduğumu nereden biliyorsun? Sen buralara nereden girdin? Yaratana kurban. Gel bir gel gel, bir şey olmayacak. Bir şey olmayacak, kaçma. Bana vurmayın. Hı, tamam şimdi vurabilir. Rosa geliyor. Tamam, Rosa'yı bakkal amcaladık. Anasını 8 bit geliyor. Ben şurada saklanayım. Gelme. Rosa da şurada. Şunu aldım mı güzel. Rosa da oradan gelmesin. Arkadaşlar <laughs> oyun bug'ı. Oyun bug'ı. Görün, oyun bug'ı. Şu anlık ne oldu? Oyun bug'ı. Yazın hadi. Lazali videomu çek Lazali. Oyun bug'ı al, canlı canlı oyun bug'ı.
Canlı canlı oyun bug'ı işte. Başka bir hesaba geçtim ya. Yok eski hesap yani şimdiki hesabım da. Yani sen niye dibime giriyorsun? Sen buralara nereden geldin? Ağam ne oluyor? Ne oluyor şu an? Ben bunu yükleyeceğim. Video Brawl Stars bug'ı diye. Bunu yüklemem lazım ya. Şu an Brawl Stars çöktü mesela. Tekrar gidecek ama niye gidiyor? Ne oluyor? Çok saçma. Acayip saçma bir şey şu an yaşanıyor. Şu arkadaşta da mı acaba oyun gitti? Sana birazcık vurayım. Ha, kendine gelsene. Bak bana vurursan. Ona vurdu. Bana vurma, bana vurma, bana vurmayın. Çıkacağım da hemen çıkacağım. Çık. Bak ne oldu şimdi? Abi 3 kupa geldi, bu ne? Böyle oyun bug'ının ben ta... Oğlum ne oluyor? Oğlum, telefona virüs mü girdi anasını uygulamada? Ne oluyor? Abi dostlar ben bunu yükleyeceğim videoya bu arada. Çekiyor da. Ne oluyor şu an? Ne oluyor? Açılmıyor şu anda. Açılmıyor, asla açılmıyor. Çık gir yapıyorum ama açılmıyor şu an. Brawl Stars'tan baştan giriyorum. Oyunun içine edilmiş gibi gözüküyor. Dükkana da yeni bir şey geldi şu an. Aha ücret. Gizemli. Oha, sokak kedisi Leon. Beklemiyordum. Bu ne kadar elmas. Nasıl ver bakayım. Başka bedava bir şey yok. Oyun şu an kafası geldi mi? Düşman yok etti, ben öldürdüm ama saymamış. Çok saçma şeyler yaşanıyor. Anlamadım. Ne kadar da oynayayım. Ekran kayıtı hala var, güzel. Ama çok saçma şu anlık olan şeyler. Gizemli şeyi verdi. Yeni eklenmiş. O güncelleme aldı sanırım, birazcık sorunlu. Ya da benim telefon sorunlu ya da bug, bilmiyorum.
Brawl Stars bug diye yazın yani. Bu ne aga ya? Bugünlük video gelmesi lazımdı. Gel daha. Oğlum tek mi? Evet. Hiçbir şey yaşanmamış gibi devam ediyoruz. Sanki şu anlık ne kadar tatlı gibi. Ölürsem tek bir şey anlamadım ben. Ölürsem tekrar bağlamayacağım evet. Kutu nasıl kırıyorum? Ne kadar kutu yoktu. Oyunda hiçbir şey anlamadım. Çok saçma. Ya biliyorum ama bu bug'ı nasıl olduğunu anlamadım. Ağzım yoruldu ya. Çok uzun konuştum. Hı. Ha, ben gireyim. Oo, 3 kutu birden. Kod şaka yapma göt. Ha ha ha. Şimdi bak. Oyun giderse cidden söyleyeceğim artık. Şu an ağzıma tüküreyim ya. Anasını. Vay anasını. Ne kadar tab girdi şimdi de. Bir tanesi AFK şu an. Vay anasını. Diğerleri de mi AFK? Yok. Hadi gel. Vay anasını ya. Ben şunu alayım şuradan. Oğlum onu niye koruyorsun? Şunu alayım. Put. Güzel. Yani anlamadım. Pıtıt pıtıt pıtıt. Pıtıt pıtıt. Anasını öldüm. Anladım da sen de o kadar da güçlü bir karakter değil be.
Oha! Lan oradan şut öldü. Süper Ender. Yine niye geliyor şu an? Hiçbir şey anlamadım. Ve yine haritada eklendi. Oyunun kafası güzel. Şimdi kutumu da açtım Ender. Ender'den bir anda Crow çıkıyormuş. Hatta benim 3 tane efsanevim var. Başka efsanevi istemiyorum. Gözüm yukarılarda değil. Şimdi zaten şu karakteri açacağım. Dari ile Library. Onu açacağım. Gözüm efsanevi de değil yani. Senin de şeyin yok. 4000 şey yok. Hani Spike Crow, Amber, Meg, Chester, Cardeus, Kit falan değil gözüm şu an, ondan da değil. Of. <laughs> Al baktım. Evet, şöyle tekrar gideyim. Lan aga bu şey çift tek işte. Siz son videomuz olsun çünkü oyun şu anlık GG gibi. Sizde oluyor mu acaba? Yorumlara yazın çünkü oyun GG olmuş. Brawl Stars oyun bug'ı Show haberde. Hadi buraya. It's Merry Christmas. It's Merry Merry Christmas. Ay açılmıyor ki. Brawl Stars şu anlık içmiş gibi ya da güncelleme veriyor. Bug'a girdi. Ya içti ya bug'a girdi ya da benim telefon sorunlu. Merry Merry Christmas. Merry Merry Christmas. Merry Merry Christmas. How you Bible. Merry Christmas. Merry Christmas. Ay, hadi. Hadi bre. Kestim mi 10 dakika daha? Kesik attım, hala yok. Kesik tekrar attım 10 dakika ama hala yok. Evet arkadaşlar, bu videomuz maalesef burada olsun. Görev yapacaktık maalesef ama yapamadık. Maalesef olmadı. Like etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.